Samsun Amatörü'nde gerçekleştirdiği sportif ve sosyal faaliyetlerle adından sıkça söz ettiren Atakum Belediyespor'da ilkler bütün hızıyla devam ediyor. Daha önce gerçekleştirdiği projeyle sporculara bünyesinde eğitim öğretim hizmeti vermeye başlayan kulüp şimdi de Türkiye'ye ve dünyaya açılıyor. U Turuncu Mavililer ilk olarak U14 ve U12 kategorilerinde Trabzonspor altyapısıyla hazırlık maçları oynayacak. Daha sonra Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Gençler Birliği gibi Süper Lig takımlarıyla karşılaşacak. Burada amaçlarının sporcuların deplasman fobisini yenmek ve büyük takımlara karşı kazanma özgüvenini sağlamak olduğunu belirten Atakum Belediyespor Genel Koordinatörü Osman Kankal, kulüp olarak yeniliklerimiz her geçen gün sürmekte. Dershaneden sonra şimdi de büyük takımlarla sporcularımızı buluşturuyoruz dedi.
Son bir proje olarak altyapı takımlarımızın tecrübelerini artırmak, onların maç tecrübeleriyle birlikte özgüvenini sağlayabilmeleri, yüksek düzeyde takımların yenilebilir olduğuna, onlarla oynanabilir olduğuna, ulaşamaz olmadığına çocuklara inandırmak için biz yeni bir proje geliştirdik. Bununla ilgili Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, hatta Fenerbahçe, işte Gençler Birliği gibi Süper Lig takımlarıyla maçlar yaparak, altyapıda eğitici maçlar yaparak çocuklarımızın profesyonel anlayışını geliştirmek istiyoruz. Bununla birlikte çocuklar kendisini önümüzü açan, ufkumuzu genişleten İshak Taşçı, Belediye Başkanımız İshak Taşçı Bey'e sonsuz teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Kulüp Başkanımız Kasım Akçay, evet futbolun içinde değil, spor, güreş olarak spor içerisinde ama futbola uzak. Ama buna rağmen kendisi son derece anlayışlı, son derece bu işi araştıran ve kısa sürede öğrenen bir başkanımız. Onlar bizim arkamızda olduğu sürece Atakum Belediyespor çok büyük yerlere, ufku yüksek yerlere geleceğine kesinlikle inanıyorum.